Esselamu aleykum. Çok sesli. Çok sesli. Ya bu video gözükmesin ya.
Yeni klavye ve mouse.
Ya bu video gözükmesin ya. Sesim mi patlıyor lan benim? Alo.
Klavye ve mouse.
No.
Ya bu video gözükmesin ya. Sesim mi patlıyor lan benim?
Patlıyor galiba.
Alo. Yok patlamıyormuş tamam.
Patlar patlar makine mat.
Sesim mi patlıyor lan benim? Alo. Yok patlamıyormuş tamam.
Ra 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 ra.
Patlamıyor, patlamıyor, patlamıyor.
Sonsuzluğa girdi, sonsuzluğa girdi, sonsuzluğa girdi.
Sonsuza girdi. Hey, calm down, calm down. Şu yayına girin de az like at.
Sonsuzluğa gidiyor.
Going to eternity.
Ben şimdi N-word'u bağırsam ne olur?
Şu an sıkıntı çıkar işte.
Hiçbir şey olmaz.
Evet tamam.
Şu an küfür ederim mesela.
Amigo tamam.
Hello. Facecam dur ya, kamera koymayı unuttuk. Ekran, mekran. Video yakalama aygıtı olabilir mi? Evet. Yeah. Oh my god. Arkası transparan değil sadece, o bir tık problem.
Ne yapmaktasınız?
Çok iyi. Yayındayız ya kardeşim.
Aile dostu yayın? Aile dostu yayıncılık mı?
Evet. Evet.
<laughs> Ah, ah, ne?
Hayır.
<laughs> Şaka maka ben yiyorsun bu arada. Hamza herkese söyle dikkat etsin, şaka maka.